Merhabalar. Bugün Dynamic Stamina Style marka bu ağırlık sehpasının, vücut geliştirme yapanlar bunu bilir, kutu açılımını göstereceğim. Interspor'dan satın aldım ben bu ürünü. Tabi piyasadaki diğer bu dinamik marka bu işte Delta markaya göre veyahut da işte Rota markaya göre biraz daha pahalı. Mart ayında işte satın aldığım bu ürün 2023 Mart ayında 1500 liraya geldi ürünümüz. 2023 Mart ayı fiyatı. Olarak şöyle paketlemişler. Şöyle hafif bir malzeme. Şöyle bir set çıktı içinden. Kutumuzun işte vidaları, paslanmaz çelik vidalar, alyanlar içinden çıkıyor. Başka ne var kutumuzda? Süngerler. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sünger. İttirme çubuğu var. Evet. Şöyle. Güzel yani şeyi dökme demirden. Ama içi boş, ince yani. Hafif o yüzden. Zaten kutunun üstünde şöyle yazıyordu. Bakalım kaç kiloymuş şey. Yani toplam kutu ağırlığı 19,5 kilo diyor. Net 17 kilo. Yani 19,5 kilo toplam ağırlığı var ürünün. Öyle bir ağır bir ürün değil yani. Şöyle parçalarımız var. Yine 3 tane çubuk. 3 tane çubuğumuz var şöyle.
Bir diğer parçamız şöyle. Tabii bunların hangi kısımlar olduğunu şimdi kurulumu yaparken göreceğiz. Başka diğer parçalarımız şunlar. Şöyle. Şöyle diğer parça. Şöyle bir parçamız var. Buna bakalım. Yine benzer bir parça. Şöyle T şeklinde parça. Kurulumun çok zor olacağını sanmıyorum. Yani belli parçaları var. Şöyle parçamız daha var. Bir de şu az önceki büyük parçadan bir tane daha var şöyle. Kutumuzun altına geldiğimiz zaman evet, şu diğer sırt dayama kısmı. Yani bu çok açıkçası hani böyle çok kaliteli gibi gelmedi bana ama umarım dayanır yani. Sonuçta belli bir ağırlığı taşımak için tasarlanmış şeyler. Kırılmadan dayanması lazım. Şöyle bir parça var. Boru parçası. Bir de şu parçası var. Bu da ön ayak, şöyle ayak çalışmak için parça. Parçayı alıyoruz. Şu T parçamızı aldık. Şimdi bu parçayı alıyoruz. Yalnız şunun şu küçük tarafıyla bu küçük tarafıyla şunun T'nin bu tarafı aynı yönde olacak. Şu şekilde yerleştiriyoruz. No 18 olan altıgen civatalardan çıkartıyoruz. Şunlar No 18 olan. En altına şu şekilde taktım. Bir adet de üste takacağız bundan. Yalnız somunuyla birlikte şöyle. Sonra ara parçamızı takacağız. Ara parçamız şu. Ara parçamızın yönü, yani ara parçamız bu. Ara parçamızın yönü yine şu çıkıntılı bu kısım, yani şu kısım şunlarla, bu çıkıntılarla aynı yönde olacak. Şu şekilde takacağız. Bunu yatırabiliriz şimdi şu şekilde. Vidaları sıkacağız çünkü. Şu parçalarımızı az önce taktığımız vidaların şu somunlarını işte somunu ve vidasını alıp yerleştiriyoruz ve takıyoruz.
Evet, son hali budur. Şu parçalarımız var. Bunlar da şöyle geriye bakacak şekilde bunları sabitleyeceğiz şimdi. Şu parçamızın montajı olacak. Şu parçamız var ve şu parçamız var. Bunları şu şekilde birbirine monte etmek suretiyle şöyle, daha sonra da ilgili yere şuraya monte edeceğiz. Son halini göstereceğim şimdi size. Şöyle vidalarımızı ilk olarak şuraya taktık. Şimdi bunları sıkıştıracağız. Evet. Şimdi şu orta parçamızı birbirine monte ettik şu şekilde vidalarla. Bunu da şu ana gövdeye şu iki parça yardımıyla şöyle bir klips parçamız var. Bir de vidamız var. Monte ettik. Yani son görüntü şu. Tabii şu uç taraftaki desteği ben şimdi koydum. Oranın parçasını birazdan takacağız. Evet. Şimdi bu parçayı taktıktan sonra şu parçamızı şöyle göstereyim. Şu parçamızı takıyoruz. Parçamızı bunu şöyle bir taktıktan sonra göstereyim. Yani şöyle bir parça elde ettik ayak kısmını takarak. Sonra da buraya şu kısma monte edeceğiz. Şuradaki yuvasından, şu kısımdan şuraya monte edeceğiz. Evet. Şöyle oturdu zaten. Parçamızı şuraya Tamam. Sıkıştırdık bunu. Ve pim burada. Pim şurada olacak. Şu altıgen civatamız da burada olacak. Ben yine takınca şimdi onu göstereceğim. Evet. Pimimizi de taktık. Vidamızı da taktık. Şu şekilde bir görüntü. 3 adet borumuz var. Bu borular yardımıyla şu aparatı buraya monte edeceğiz. Dikkat etmemiz gereken taraf şu plastik kısmı makineye gelen kısım olacak. Yani şöyle yaptığımız zaman şurası plastik kısmının çarpması lazım buraya, makineye. Bu şekilde ayarlayacağız bunu. Tabii bu orta kısma şey geliyor. Yani şu kısma az önce bahsettiğimiz 60'lık olan kalın, daha uzun daha doğrusu altıgen civatamız geliyor. Bunu da sıkıştıracağız. Şu şekilde süngerlerini de takacağız. Tabii bunun süngerlerini takacağız. O kısmı gösteririm birazdan. Yani şöyle şu şekilde aparatımız oldu. Buraya ağırlık takılıyor. Bunun da klipsi var şurada. Başta bahsetmiştik. Klips, güzel klips yani. Klipsi takıyorsunuz, ağırlıkları takıyorsunuz ve burada bacak çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle ön bacak, arka bacak çalışmalarınızı. Evet, süngerlerimizi taktık. Öncelikle şöyle koltuk parçamızı alıyoruz. Koltuğun montaj edilecek delikleri şurada mevcut altında. Şu alt kumaşının kalitesi çok iyi değil şuradaki. Ama bu taraf zaten şeye maruz kalmayacak. Burası umarım iyidir bu yüzeyinin kalitesi. Şimdi arka kısmımızı takarken şu demir çubuktan iki tane var. Yönleri şu şekilde olacak. Yani vida deliği burada şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştirdik. Evet. Sırtlık kısmının montajını da yaptım. Gördüğünüz gibi son bir parçamız kaldı. Mesela şu açıda çalışabilirsiniz ya da düz çalışabilirsiniz. Ona göre açıda ayarlanıyor sırtlık. Spor aletimiz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler dilerim.